Bir arkadaşım beni gördüğünde, "Aa Merve, sende bir değişiklik var. Sen kendi bir şey yaptırmışsın." Ondan sonra "Aa" dedi, direkt burun ameliyatı olmuşsun ya falan. Emre hocamı ilk geldiğimde, ilk görüşmemizde, ön görüşmemizde beni o kadar çok rahatlattı ki işte ameliyat sürecinden bahsetti, nasıl izlenimler yapacağız, yüzüme nasıl bir burun oturacak, hepsini detaylı bir şekilde konuştuk. Ve tamamen bütün endişelerimi, korkularımın hepsini Emre hocamla beraber yendim. İyi ki Emre hocam diyorum. Hatta bizim böyle bir şeyimiz vardır. Emre Hoca bu işin vakkosu diye. Kesinlikle artık her açıdan fotoğraf çektirebiliyorum. Yan profil, sağ sol. Gülüşüm çok değişti. Eskiden güldüğüm zaman burnum aşağı düşüyordu ve artık gülüşüm o kadar güzel oldu ki kesinlikle kusursuz. Aşırı memnunum. İyi ki yaptırmışım ya. Bu hayatta aldığım en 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 özel ve en değerli kararı aldım düşünüyorum. Çevremden çok güzel tepkiler aldım. Olumsuz hiçbir şekilde bir tepki almadım. Genelde ilk beni görenler sana ne olmuş, ne kadar çok güzelleşmişsin, ne kadar değişmişsin, burnun yüzüne çok güzel oturmuş, çok güzelleşmişsin, olumlu anlamda güzel dönüşler aldım. Burun ameliyatı sürecini çok araştırdım, çok baktım. Ablam oldu, ondan sonra kız kardeşim oldu. En son pimpirikli <laughs> olarak yine en son bana kaldı, ben oldum. Çünkü ben en başından beri hep Emre Hoca'da olmak istiyordum. Ya sürekli aslında bu benim için bir şeydi. Hani Emre Hoca'da olmasam kimsede olmak istemiyorum gibi bir şey kafamda şey yapmıştım. Ve iyi ki olmuşum. Kesinlikle endişelerim vardı. Morarma, şişme, hiçbir şey olmadı. Çünkü ben normalde çok ödem tutan bir insanım ve moraran bir insanım beyaz tenli olduğum için. Hiçbiri olmadı. Beni en çok şaşırtan olay buydu zaten. O da hocamızın sihirli ellerinden kaynaklanıyor. Kesinlikle ameliyat olmak isteyen arkadaşlara sesleniyorum. Endişe etmeyin. Doktorunuza güvenin ve kendinizi doktorunuza emanet edin. O zaten size yüzünüze gidecek en güzel burnu, en güzel şekli yapacaktır. Benim burun şekliyle ilgili hiçbir şeyim yoktu ve bir şey de istemiyordum açıkçası. Hocam size bırakıyorum, size güveniyorum. Yüzüme en oturacak şekli bunu istiyorum dedim. Ve en güzel oldu. Emre hocama çok teşekkür ediyorum. Bütün ekip arkadaşlara çok teşekkürler.